Gençler merhaba. Cumhuriyet dönemine başlıyorum şimdi. Cumhuriyet dönemi şiir anlayışlarından başlayacağım anlatmaya. Cumhuriyet dönemi çok uzun, derin ve aslında biraz da zor diyebileceğimiz bir dönemdir ve konudur. O yüzden burada biraz sonra fark edeceksiniz, çok önemli isimlerle karşı karşıya kalıyorsunuz. O yüzden çalışırken biraz daha dikkatli, biraz daha ayrıntılı çalışmanızı tavsiye ederim. Şimdi Cumhuriyet dönemi şiir anlayışlarını ilk önce bir gözden geçirme, geçirerek başlayalım sizinle. Cumhuriyet döneminde saf şiir anlayışıyla başlar Cumhuriyet dönemi. Daha sonra toplumcu gerçekçi anlayış, milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren şiir, garip akımı, garip akımına dikkat edin, birinci yeni olarak da karşınıza çıkacaktır. Garip akımı geçen sene iki bin on dokuz A Y T'de soru olarak da karşımıza geldi bu arada. İkinci yeni anlayışı, ikinci yeni anlayışı da şöyle biraz sonra anlatacağım ama genellikle ikinci yeni anlayışının şairlerinin şiirleri biraz daha belirgindir. E, alışılmamış bağdaştırmaları çok fazla kullanırlar. E, Ö S Y M soru oluştururken, ikinci yeniden soru oluştururken onların böyle şiir örneklerinden hareketle yukarıdaki şiirlerin biçim, içerik, üslup özelliklerine baktığımızda aşağıdaki anlayışlardan hangisine ait olabilir şeklinde ikinci yeni hakkında soru oluşturabiliyor. Ee, Hisarcılar ve Maviciler var. Hisarcılar şu ana kadar çok fazla soru olarak çıkmadı karşımıza. Ee, ama yine de bilmeniz gerekiyor. Özellikle anlayışlarını, yaklaşımlarını e, ve birkaç tane temsilcisini bildiğinizde yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Maviciler var. Maviciler de Attila İlhan'ın öncülüğünü ettiği Mavi Dergisi etrafında toplanan bir anlayıştır. E, bu konuyu da daha sonra sizinle paylaşmak istiyorum. Mistik şiir dediğimiz bir şiir anlayışı var. Mistik, metafizik, biraz daha dini eğilimli şiir diyebileceğimiz bir şiir anlayışımız var. İşte Cahit Zarifoğlu'nu sayabiliriz, İsmet Özel'i sayabiliriz, Asaf Halet Çelebi'yi sayabiliriz, Erdem Bayazıt'ı sayabiliriz. Daha sonra yine bu sanatçılardan bahsetmek istiyorum. bin dokuz yüz seksen sonrası şiir anlayışımız var. Burada da Haydar Ergülen'den bahsedebiliriz, Hüseyin Atlansoy'dan bahsedebiliriz. Şu anda aklıma bu iki isim geldi. Ve son olarak halk şairlerimiz var tabii ki. Cumhuriyet dönemindeki halk şairlerimiz var. Aşık Veysel'le başlayan, işte Murat Çobanoğlu gibi, Peymani gibi, Aşık Mahsuni Şerif gibi e, şairlerimizin, Şeref Taşlıova gibi halk şairlerimizin olduğu bir dönemden bahsediyorum. Demek ki fark ettiyseniz şiir anlayışlarımız bayağı bir fazla ve bu her bir şiir anlayışımızın öne çıkan bir özelliği olacak. Her şiir anlayışımızın bir temsilcisi ve bu temsilcilerimizin de öne çıkan özellikleri ve eserleri olacak. Ee, çok panik yapmanıza gerek yok. Aslında Nasıl ki biz divan edebiyatı şairlerini işlerken hepsini şifrelerle, oyunlarla, şiirlerle, e, kodlamalarla öğrendiysek aynı şey Cumhuriyet dönemi şairleri için de geçerli olacak. Şimdi ilk anlayışımızla saf şiir, öz şiirle başlamak istiyorum. Burada e, bu anlatımımda temsilcilerinden ziyade saf şiirin biraz özelliklerini vermek istiyorum size. Çünkü saf şiir karşınıza çıkabilecek bir şiir anlayışı. Eğer siz saf şiirin genel mantığını, nasıl bir şiir anlayışı olduğunu bilirseniz o şiiri okuduğunuzda hemen saf şiir anlayışına göre yazıldığını o şiirin anlamanız kolay olacaktır. Şimdi saf şiirdeki en önemli anahtar kelime, yani saf şiirin temsilcilerinin amacı mükemmel şiir yazmaktır. Mükemmel şiir yazmak deyince benim aklıma hemen Ahmet Hamdi ve Yahya Kemal geliyor. Ee, ön bilgilerinizden yine hatırlayın, Yahya Kemal e, bir çırpıda şiir yazan bir şair değildir. Yani her mısra Yahya Kemal için değerlidir. Her mısrayı oluşturmak için bazen senelerini veren bir şairdir. E, dolayısıyla e, Ahmet Hamdi için de aynı şey geçerli. Çünkü zaten Ahmet Hamdi'nin hocası Yahya Kemal'dir. Biraz da Ahmet Hamdi Yahya Kemal'i de kendine idol olarak kabul etmiştir. Aynı Yahya Kemal gibi az ama öz şiir yazma peşindedir. Dolayısıyla öz şiir yazan, öz şiir anlayışının temsilcilerinde şu mantık vardır. Az yazalım ama mükemmel şiir yazalım. Mükemmel şiir nasıl yazılır? Şimdi ona bakalım. Biçim bir kere kusursuz olmak zorunda. Biçim kusursuzluğuna önem veriyorlar. Dil kusursuz olmak zorunda. Çok güzel imgeler, yerli yerinde olan kelimeler kullanmaya dikkat ediyorlar. Hatta işte Necip Fazıl'ın, Yahya Kemal'in e, karalamalarına baktığımızda işte bir şiir yazıyor, bir tane kelimeyi oraya koyuyor, sonra okuyor şiiri, baktı ki olmadı, başka bir kelimeyi. Devamlı böyle bir puzzle'ın parçası gibi aslında kelimeleri e, puzzle'ın parçaları gibi düşündüğümüzde, nasıl ki puzzle'ı oluştururken biz oldu olmadı şeklinde e, puzzle oluşturmaya çalışırsak, işte bu şairlerimiz de şiirlerini oluştururken aynı puzzle'ın bir parçası gibi her imgeye, her kelimeye ayrı ayrı, her sanata dikkat ederek şiirlerini oluşturuyorlar. Estetik tavır ön plandadır. Yani sanatçıların amacı topluma bir şey anlatmak değildir. İdeolojilerini yansıtmak kesinlikle değildir. Sanat sanat için anlayışıyla hareket etmişlerdir. E, hatta bazen şu ifade çıkar, işte aşağıdakilerin hangisinde öz şiirle ilgili yanlış bir bilgi verilmiştir soru tarzında. Bu özellikleri sayar sayar, sonra der ki e, ideolojik şiirler de yazılmıştır der. Bu ifade kesinlikle yanlış olacaktır. Öz şiirin temsilcileri ideolojiden e, uzak bir şiir anlayışı geliştirmişlerdir gençler. E tabii ki sanat için sanat anlayışı varsa bireysel konular yazılmıştır genellikle. Bu bireysel konular nedir? Yalnızlıktır, doğadır, ölümdür, E, ruhsal bunalımlardır. Hep bu şekilde şiirler yazmaya dikkat etmişlerdir. Ve şuna dikkat edelim, şu anda Cumhuriyet dönemindeyiz ama özellikle Necip Fazıl ve e, Ahmet Hamdi Tanpınar için ben bunu söyleyebilirim. Hece ölçüsünü genellikle kullanmışlardır. Mesela Cahit Sıtkı Tarancı'nın bazı şiirleri, otuz beş yaş şiirinden biraz sonra bahsedeceğim. Hece ölçüsüyle yazılmıştır ama Cahit Sıtkı'nın bir Desembi diye bir şiiri vardır. Desembi şiirinde serbest ölçüyü kullanmıştır. Genellikle ifadesine dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi öz şiirin, öz şiirin genel özellikleri bu şekilde. Ee, sadece öz şiirde şunu atladım, özür dilerim. Sembolizm akımına dikkat etmenizi istiyorum. Sembolizm akımını biz Batı edebiyatını işlerken görmüştük. Sembolizm akımında en önemli özelliklerden birisi ve anahtar kelimesi müzikalitenin önemli olmasıdır. Yani kelimelerin ses değerine önem veriyorlar. Hatta biz bunu Cem Şahabettin'de de görmüştük, Ahmet Haşim'de de görmüştük. İşte aynı saf şiirin temsilcilerinde de müzikalite çok önemli ve özellikle saf şiirin temsilcileri Paul Valéry'nin etkisinde kalmışlardır. Paul Valéry kimdi? En büyük sembolist şairlerden birisiydi. Şimdi öz şiirde şu karşımıza çok çıkıyor. Hatta Ö S Y M'nin de tercih edeceği bir bilgidir diye düşünüyorum. Ahmet Haşim'i hatırlıyor musunuz? Fecriati'nin en önemli temsilcilerinden birisiydi Ahmet Haşim dediğimiz kişi. Fecriati edebiyatında görmüştünüz Ahmet Haşim'i. Ahmet Haşim'in Piyale diye bir kitabı vardır. Piyale'nin ön sözünde onun şiir hakkında bazı mülahazalar başlıklı bir yazısı vardır. Bu yazısında öz şiirin aslında ilkelerinden, öz şiirin nasıl olması gerektiğinden bahsetmiştir. Bu sizin karşınıza nasıl çıkar gençler? Şu şekilde kırmızı yazdım ki dikkatinizi çeksin diye ve notlarınızı mutlaka almanızı istiyorum. İlk poetika örneğidir. Poetika ne demektir? Şiirle ilgili bilgi veren, şiir hakkında işte teknik bilgileri veren yazılara biz poetika diyoruz. Şimdi öz şiirin özellikleri bu şekilde. Gelelim temsilcilerine. Temsilcileri bayağı bir kalabalık ve maalesef bu temsilcilerin her biri ayrı ayrı önem teşkil ediyor sizin için. O yüzden çalışırken e, hepsinin eserlerine, edebi kişiliğine çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi şöyle bir şifremiz var. Ya can ya. Bu şifremiz, bu kodumuz şu sanatçıları temsil ediyor aslında. Şimdi öz şiirin biz Yahya Kemal ve Ahmet Haşim'le başladığını biliyoruz. Yalnız bunlar Cumhuriyet döneminde değil. Bunları siz daha önceden görmüştünüz. Sizi şu anda diğer arkadaşlar ilgilendiriyor. Şimdi şifreyi açıyorum. Buraya da yazdım. Siz notlarınızı alırsınız. Şifreye göre okuyorum. Ya'daki Ya, Y, Yahya Kemal Beyatlı.
Ahmet Haşim, Cahit Sıtkı Tarancı, Ahmet Hamdi Tanpınar ki dikkat edin çok önemlidir. Geçen sene Ahmet Hamdi ile ilgili soru geldi. N. Necip Fazıl Kısakürek. Şuradaki Y biraz canınızı sıkacak. Çünkü yedi kişiden oluşan Yedi Meşaleciler isimli bir topluluk var. Ee, aynı öz şiir tarzında şiirler yazmışlardır. Ahmet Muhip Dıranas, Asaf Halet Çelebi. Şimdi son iki yılda şu isimler de öz şiir tarzına dahil edildi. Normalde daha önceki yıllarımızda sadece bunlar vardı, bu isimler vardı. Ama bu isimlerin de bazı şiirlerinde e, öz şiirin belirtilerini görmeye başladık. Fazıl Hüsnü Dağlarca, dikkat edin, çok önemli bir isimdir. Edebiyatımız açısından da çok önemli bir isimdir. Behçet Necatigil ve son olarak Sedat Umran'ı da bilmeniz yeterli olacaktır. Dediğim gibi hani hocam burada hangi isim önemli, hangi isim ön plana çıkar derseniz işaretleyeyim sizin için. Tabii ki Yahya Kemal, Ahmet Haşim, Cahit Sıtkı Tarancı, Ahmet Hamdi Çıkar da Çıkar, Necip Fazıl ve Fazıl Hüsnü Dağlarca'yla Behçet Necatigil'i işaretlemek istiyorum. Zaten kim kaldı diyeceksiniz ama benim elimde olan bir şey değil. Ee, hem bu isimler gerçekten de edebiyat tarihimiz açısından çok önemli isimler, hem de Ö S Y M'nin e, soru oluşturma potansiyeline sahip olan isimlerdir. E, Cahit Sıtkı Tarancı'yla devam ediyorum.